Neden uyanmadan hemen önce rüya görürüz? Hiç merak ettiniz mi? Neden sabah uyandığınızda rüyalarınızı daha net hatırlarsınız? Bunun nedeni rüyaların uyku döngüsünün sonuna doğru yoğunlaşmasıdır. Uyku basit bir eylemden çok daha karmaşık bir süreçtir. REM uykusu, yani hızlı göz hareketi uykusu, rüyaların en yoğun yaşandığı evredir. Bu evre uyku döngüsünün sonlarına doğru sıklaşır. REM uykusunda beynimiz uyanıkken olduğu kadar aktiftir. Nöronlar ateşlenir, anılar işlenir ve duygusal deneyimler yeniden yaşanır. Bu yoğun aktivite canlı ve unutulmaz rüyaların temelini oluşturur. Uyanmadan hemen önce görülen rüyalar beyin aktivitesinin en yüksek olduğu anlara denk gelir. Bu nedenle uyanır uyanmaz bu rüyaları hatırlama olasılığımız daha yüksektir. Rüya taze bir anı olarak zihnimizde kalır. Rüyalar bilinçaltımızın derinliklerinden gelen sembollerle doludur. Uyanmadan önce görülen rüyalar belki de bilinçaltımızın bize son bir mesajıdır. Bu mesajı çözmek kendimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir.